Çok gelen bir soru var sevgili seyirciler. Abdülhamid'in Hatıra Defteri doğru mu diyorlar.
Heh.
Hocam söyle.
İsmet Boz'dan yazdı ama. <laughs> Şimdi <laughs> gerçeği ifade etmişsin aslında.
Cevabı verdi.
İlle isim verecek ya. Sultanahmet'in Hatıra Defteri diyor ortada dolaşan
Ama
Ama
kitap.
o işte ama ne yazdı?
yazdığın <laughs>
Ben farkında olmayarak gerçeği ifade etmiş oldum aslında.
Neyse ki uydurduğu demedi.
<laughs>
Evet.
de memleketi ya.
Ama yani işte söylediğim şey işte değil mi? <laughs> Yani,
Tamam. Doğru mu değil mi? İsim verme lütfen.
yani değil tabii ki. Yalnız şu var, oradaki şeyler Abdülhamid'in şeyine uyuyor tabii, karakter yapısına uyuyor bir takım anlatılanlar ama öyle bir hatıratı yok tabii ki yani.
Bir de hakkındaki bütün ithamlara cevap var.
Şeyi biliyorsun. Bu efendim bugün Sultanahmet'in Hatıra Defteri olarak piyasada bulunan ve bazı akademisyenlerce maalesef kaynak olarak kullanılan
Evet. Birçok kişi de kullandı onu.
kitap yalandır.
Evet.
Bu kitabın bir nüvesi, yani özet şeklindeki bir bölümü 1920'lerde zannedersem Utarit mecmuasında yayınlanmıştır.
Hı hı.
Eski Türkçedir. Sonra bir gazeteci büyüğümüz tarafından Abdülhamit hakkındaki bütün suçlamalara cevap verecek ifadeler içine konarak kitap haline getirilmiştir. Hatta bir ortaya çıkış hikayesi vardır ki Sir Arthur Conan Doyle.
Almanya'ya gidiyor sağ.
Sherlock Holmes.
Almanya gidiyor, Leipzig'te bombalanıyor, videoya getiriyorlar falan filan, böyle bir şey de böyle bir hadise yoktur.
Evet, uzun uzun anlatılır onlar.
Sultanahmet'le ilgili tek gerçek hatırat o doktorun,
Şunu göster istersen.
Yani Atıf Bey'in.
Yani bu en
onu gösterelim.
Evet, onu daha önce de göstermiştik aslında.
önemlisi.
Bir daha gösterelim.
Şu
Şudur efendim. Hususi Doktor Atıf Hüseyin Bey'in hatıratı. Pan Yayıncılık'tan Metin Hülagü tarafından yayınlanmış budur.
Sürgün günleri.
Evet, Sultanahmet'in gerçek sözlerini ifade eden tek kitap budur.
Selanik. Peki kızı Ayşe Sultan tarafından
Ama Ayşe Sultan kendisini anlatıyor orada.
kendi ama sonuçta babasını da anlatıyor.
Ama babasının ağzından bir şey yok orada. Bir şey daha vardır.
Ya o da onun hatıraları.
Onu da göstereyim.
Fethi Okyar'da aslında itimat edilir yani o Selanik günlerinde anlattıkları.
Evet. Şunu da göstereyim efendim. Biliyor musunuz sen bunları?
Hmm. Abid Efendi değil mi?
Sevgili seyirciler, şöyle biraz yaklaşırsak arkadaşlar. Bunlar print aldım. Orijinalleri bir şey yapmadım. Sultanahmet'in en küçük oğlu biraz yaklaşabilir miyiz? Biraz yaklaştırabilir miyiz biraz daha? Sultanahmet'in en küçük oğlu Abid Efendi'nin hatırat şeklinde yazdığı mektuplardır. Bunlar yayınlanmadı. Düzgün bir yazısı vardır. Biraz yazıyı göstermek istiyorum arkadaşlar. Yaklaşırsak azıcık. Yani eski Türkçe bilen seyircilerimiz için.
Bu günlük mü nedir?
Orada geçen günlerini anlatıyor Selanik'te.
Selanik'i anlatıyor, babasını anlatıyor. Ne oldu ne bitti. Şu.
Ya form olarak günlük mü, mektup mu? Nedir bunlar?
Mektup şeklinde olayları anlatmış. İsmail Hami Danişmend'e göndermiş.
Hmm. Kaç sayfa?
Kaç sayfa? Yavuz taradı bunları hepsini. Kaç sayfa taradım bunlardan? 600 küsur sayfaydı. Pardon, 400 küsur sayfaydı pardon.
Oo, bayağı.
Hatıratı.
Efendim?
Kitap olacak kadar
Selanik.
Hatırat değil bunlar.
şey var.
Bunlar Swazi'den Paris civarında İstanbul'a mektup şeklinde yazmış 1950'li yıllarda.
Değişik zamanlarda yazılan mektuplar o zaman.